İşin uzmanıyla konuşacağız. Doktor Özge Aslan bizleri bekliyor. Bahçeşehir Koleji Genel Müdür Yardımcısı. Hemen dönelim kendisine. Günaydın diyelim, hoş geldiniz.
Merhabalar, günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederiz. Şimdi sınav deyince aslında hem veliler hem de aileler üzerinde zaten yeterince bir stres yaratan konudan bahsediyoruz ama bu yıl biraz da pandemi sürecinin etkisiyle sanırım o stres ve kaygılar bir nebze daha arttı. Siz nasıl görüyorsunuz? Nasıl geçti LGS? Yoğun önlemler vardı. Genel bir değerlendirmeyle başlayalım isterseniz.
Tamam. Alınan önlemler doğrultusunda öğrenciler zaten hijyen kurallarına uyarak, sosyal mesafeyi koruyarak sınıflara alındı. Maskelerini taktılar ve hatta sınav boyunca birçok öğrencinin de maskesini çıkartmadığını belirledik. Bu anlamda kendi okullarında sınava girmeleri öğrenciler için çok büyük avantaj sağladı. Kendilerini daha huzurlu, daha rahat bir ortamda hissettiler. Bunun üzerine bir de tabii yaklaşık 13 Mart'tan beri görmediği arkadaşlarını, sınıf arkadaşlarını görmesi de tüm öğrencilere sınav öncesi bir motivasyon oldu diyebiliriz.
Bu özellikle galiba kendi okullarında, sınıflarında sınava girme işi önümüzdeki yıllarda da olabilir mi? Yani çünkü bana çok mantıklı geldi bu. Hiç tanımadığınız bir ortamda sınava girmektense kendi bildiğiniz, her gün girip çıktığınız alanda olmak daha faydalı değil mi? Yani bir eğitimci olarak bu sizce önümüzdeki yıllarda da sürebilir mi? Nasıl değerlendirirsiniz?
Aslında bundan bir önceki sınav sisteminde, TEOG sisteminde de her öğrenci kendi okulunda sınava giriyordu. Kendi sınıflarında öğrenci daha rahat bir ortamda, bildiği bir ortamda sınava giriyordu. Yine bu sene de pandemiden dolayı böyle bir değişiklik oldu. Bundan sonraki yıllarda tabii ki olabilir. Yaş grubu küçük olduğu için öğrencilerin kendini sınava hazırlama anlamında, motivasyon anlamında daha rahat hissedecekleri bir ortam her zaman onların sınav başarılarını artıracaktır.
Peki sorulara bakacak olursak en çok tabii her sınav sonrası en çok o konuşulur. Kimine göre zordur, kimine göre kolaydır. Bir de şimdi 3 aydır dediğiniz gibi uzaktan eğitimle öğrenciler eğitim yaşantılarını sürdürüyorlardı. O bölüme dair soruların olmayacağını biliyorduk ama nasıldı sorular? Yani sizin gözlemleriniz ne oldu bu noktada?
Genel olarak değerlendirecek olursak ilk sözel oturumuyla başladı. Sözel oturumun derslerinden Türkçe dersi belirleyici olduğunu söyleyebiliriz. Uzun paragraf soruları vardı. Orada da okuma becerisi iyi olan, okuduğunu anlama becerisi yüksek olan, bol kitap okuyan öğrencinin yapacağı bir sınav olduğunu söylememiz mümkün. Sözel oturum bittiğinde tüm öğrenciler gülen yüzlerle araya çıktılar. Ancak tabii ki tüm Türkiye genelinde de olduğu gibi sayısal bölüm biraz daha zorladı diyebiliriz. Özellikle matematik dersi LGS sınavının belirleyici dersi olacak.
Önceki yıllara da baktığımızda matematik dersinin Türkiye ortalaması her zaman biraz daha düşük olur diğer derslere nazaran. Bu yılda yine aynı şekilde olacağını öngörüyoruz. Çünkü matematikte işlem adımı fazla olan sorular vardı. Öğrencilerin matematik dersini en fazla yaptığı hatalardan biri işlem hatasıdır. Ve işlem adımı fazla olduğu için de öğrencilerimiz de yine zorlanacaklarını öngörüyoruz biz de.
Evet, aynen öyle. Matematik her zaman benim için de öyleydi. En zorlu kısım matematik oluyor. Peki bundan sonraki süreçte LGS nasıl işleyecek? Sonuçlar ne zaman açıklanacak? Öğrenciler için tabii bundan sonra da aslında ilk sınav bitti ama bundan sonrası da çok kolay değil galiba.
Bence bu yıl hatta en kritik dönem sınav sonrası ikinci önemli adım tabii ki tercih dönemi. 16 Temmuz'da sonuçlar açıklanacak. Benim veli ve öğrencilere en büyük tavsiyem şu olacak: mutlaka bir rehber öğretmenle, mutlaka bir uzman eşliğinde tercihlerini yapmaları gerekiyor. Çünkü bu yıl 4+4 eğitim sisteminden gelen 600 bin fazla öğrenci sınava girdi. Önceki yıllarda hep 1 milyon öğrenci sınava girerken bu yıl 1 milyon 600 bin öğrenci sınava girdi. Yaşı küçük olan öğrencilerin de özellikle tercih döneminde puan eşitliği durumunda yaşı küçük olan öğrencilerin de bu yıl avantajlı olduğu bir durum söz konusu. Öğrencilerin yüzdelik dilimlerine çok dikkat etmeleri gerekiyor. Sadece sınav puanına göre değil, sıralama sınavı, okullar kontenjanlarını açıkladı. Bu kontenjanlara göre yüzdelik dilimleri bir uzman eşliğinde çok dikkatli yorumlayarak tercihte bulunmaları önemli.
Evet, tercih dönemi doğru söylüyorsunuz. En çok aslında sınav kadar hassas davranılması gereken konulardan biri oluyor.
Kesinlikle.
Uzman bir öğretmen rehber eşliğinde yapılması gerektiğine dikkat çekiyorsunuz. Peki önümüzdeki hafta yine bir sınav var. Sınav heyecanı bitmiyor. Biraz ondan konuşalım isterseniz. Önümüzdeki haftada YKS var.
YKS sınavı 2 gün olacak. LGS tek gündü. Burada tüm öğrencilerimizin en başta şuna çok dikkat etmeleri gerekiyor. İlk gün TYT oturumu, ikinci gün AYT oturumu olacak. Tabii ki AYT oturumu alan belirleme, üniversite seçiminde çok daha etkili bir ikinci oturum.
Bu bakımdan ilk oturum cumartesi günü olacak sınav nasıl geçerse geçsin artık ellerinden geleni yaptılar.
Ve bunu bir kapatıp ertesi gün sınava hazırlanmaları gerekiyor. Çünkü artık sosyal medya çok etkin kullanılıyor. Cumartesi günü sınavdan çıkar çıkmaz hepsi sosyal medyada, haberlerde dinleyecekler nasıl geçti yorumları. Bu yorumları bir kendilerini kapatmaları önemli. Çok dikkatli olmaları gerekiyor. Morallerini bozmadan ikinci günde tamamlamaları oldukça önemli. Bir haftaları var. Kendilerine eğer eksik hissettikleri konular varsa onları tekrar edebilirler. Test çözmeye devam edebilirler. Kendilerini nasıl rahat edeceklerse, deneme ise deneme çözebilir öğrenciler. Yani sınırlandırmadan yürüyüş bu dönemde oldukça önemli rahatlamaları için.
Ders çalışıp belirli aralıklarda yürüyüş yaparak beslenmelerini aynı özende, aynı normal zamanda neyle besleniyorlarsa aynı şekilde devam ederek son bir haftayı da sağlıklı atlatmaları önemli olacaktır.
Orada ailelere de herhalde büyük görev düşüyor. Şimdi az önce haberde de izledik, hani gözyaşlarını tutamayan veliler de oluyor. Tabii herkes çocuğunu çok seviyor, duygusal ama bu haftada bunu çocuklara yansıttırmak, hissettirmek herhalde çok pozitif bir anlam taşımıyor, değil mi?
Tabii ki taşımıyor. Biz ailelerimize hep şu önerilerde bulunuyoruz. Öğrencilerimize başarırsın, yaparsın, ya daha çok motivasyon cümleleri kurmak gerekiyor ama sınav sonrası her ebeveynin yaptığı gibi nasıl geçti? İlk sorduğumuz sorudur. O yüzden dikkat etmek gerekiyor. Öğrenci zaten kendi istiyorsa size sınav hakkında paylaşımda bulunacaktır. Veya sınava bir hafta var şimdi. Kendisi sizinle paylaşmak istiyorsa heyecanını paylaşır. Onları normal davranmak gerekiyor. Sınav için daha özel, daha üstlerine düşmek öğrencimizi daha çok strese sokacaktır. Aileler biraz daha rutinde devam etmeleri gerekiyor.
Oradaki sorularla ilgili beklentiler ne yönde? Yani orada yine öyle zannediyorum ki bu pandemi sürecini içeren bölümler olmayacak değil mi sınavda?
Orada da şu önemli, yine geçtiğimiz yıllarda tabii ki de normal hijyen koşullarına tabii ki dikkat edeceğiz. Yine maskeyle sınava giriş olacak. Aynı şeyler geçerli olacak ama öğrenciler kendi okullarında sınava girmiyor YKS sınavında. Tabii ki belirlenen okullarda sınava girecekler. Orada da yine tahminimiz sınavlarla ilgili geçtiğimiz yıllarda da Türk Dili ve Edebiyatı dersi ve matematik dersi sınavın genelde belirleyici dersleri oluyor. Muhtemelen bu konularda da yine eleme yapacakları dersin bu iki ders olacağını öngörüyoruz.
Peki Doktor Özge Aslan, Bahçeşehir Koleji Genel Müdür Yardımcısı, var mı efendim eklemek istediğiniz bir şey?
Çok teşekkür ederim. Tüm öğrenciler ellerinden gelenin hepsini yaptılar. Pandemi sürecinde uzaktan eğitimle birlikte çok iyi hazırlandılar. Bundan sonrası artık yollarının açık olması, hepsine başarılar diliyorum.